Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uçak kazaları videolarına bakacağız. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben daha 1000 aboneye ulaşamadım ve ulaşmak istiyorum artık. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Şimdi hemen videomuza geçeceğiz. Ondan önce tekrardan videomuza abone olun ve bildirimler açın lütfen. Hemen videomuza geçelim. Sesini biraz açalım. Evet, harika. Bir uçak pert. Bakalım bu düzgün inebilecek mi? Bunun bir motoru gitti. Bir motoru zorla çalışıyor. Bakalım düzgün bir iniş yapabilecek mi? Ayaklıklarını çıkartıyor. Ben pek inanamıyorum düzgün bir iniş yapacağına. Çünkü bir motorla o da çarpacak. Evet, dediğim gibi kanadının ucu çarptı ve kesin tekerlekler kopacak. Evet, bundan sonra fazla konuşmayacağım. Keyfini sürün. Oo. Bundan iyi bir iniş bekliyorum çünkü her taraf düz. Hayır, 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 hayır ya.
Mutfakta lezzetleri sıralayacağım bir Tüm ailenin bir arada olduğu bir masa.
Pardon, reklam çıktı. Hemen reklama geçeceğiz.
İftar sonrası.
Ama ona çok gıcık oldum. Bak orada çadırların ne işi var? Bir de çadırlar niye parçalanmadı? <laughs> Ve sanki şirinler için yapılmış o çadırlar. <laughs> Uçaktan bayağı bir küçüktü çünkü orada kaç tane ev vardı. Aha aha aha, kuyruğu gitti. Hadi hadi, iyi bir iniş yap. Ben böyle hasar alıp da iyi iniş yapan uçakları, helikopterleri çok seviyorum. Onu da belirteyim. Bu direkt parçalanacak. İyi iniş yapamayacaksın. Ve sizler de en çok sevdiğiniz uçak kazasını yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Hadi. Abi ya, bu iniş yapamaz. Bam. Hadi. Oo, son anda kurtardı.
Oo. Bak senden ümitsizdim ama işte yanlış oldu. İyiymiş yaptım. Amerika uçağı bu. Çünkü orada gördüğünüz gibi bir ufak Amerika dövmesi vardı. Yani sanırım Amerika. Uçağın motorları durdu şu anda. Uçak süzülüyor. Tekerlekleri düştü uçağın. Abi sen iyi iniş yapamazsın. Aa, olamaz. Bir tane savaş uçağı düştü. Hadi sen de düşme. Harikasın. Gördüğünüz gibi oradaki uçak düştü. Hatta enkazı duruyor. Aha, aha, aha. Olamaz. Hayır ya. Çok yaklaştı yere. Ama harika bir iniş sergilemek üzere galiba. Ben de fark ettiyseniz çok konuşmayacağım dedim ama konuşup duruyorum. Çok büyük bir savaş oluyor şu anda. Bir tane savaş helikopteri, iki tane hatta biri düştü. Hayır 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 hayır. Oo, son anda kurtardı bu. Daha demin gibi olmadı. E niye düştü şimdi? Niye düştüğünü anlamadım uçağın. Kanatlarında bir şey olmadı. Şu anda bir şey buna sıkıyor, gördüğünüz gibi mermiler geliyordu. Arkadaşlar bana niye her gün video göndermiyorsunuz diye soracak olursanız imkanım olmuyor. Annem gelip falan izin vermiyor. Hem biliyorsunuz ki bursluluk sınavı da yaklaştı artık. Yani derslere de çalışmamız lazım. Sizler de derslerinizi çalışmayı ihmal etmeyin lütfen.
Bak böyle en çok helikopter kazalarını seviyorum ama arka kuyruk pervane gitti mi işte bitiyor. Mesela bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da sizlerle birlikte helikopter kazaları videolarına bakmayı düşünüyorum. Bu da Amerika uçağıymış. Ve niyeyse hiçbir sorun olmadan iniş yapıyor. Onu anlamadım. Sanırım bir arıza çıktı daha demin çünkü parçalar döküldü. Kanatları koptu ve bam. Zaten kanatları kopan uçaktan hayır gelmez artık. Ufak kanatlarıyla çünkü fazla süzülemiyorlar ve direkt çakılıyorlar. Ve sizler de bazı uçak kazaları aynen bu şekilde gerçekleşiyor. Yani sizlere de söyleyeyim. Aslında senin düşmemen lazım. Pervanelerin iki tane. Dayan. Abi of. İyi bir iniş yapabilirdi. Sizler de en çok beğendiğiniz uçak kazasını aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ama yere yakın bu. Yani direkt düşecek gibi geliyor. Hemen düşmedi. İnecek yer arıyor şu anda. Ama bunun sürücü yere gitmiş. Nasıl uçuyor bu uçak? Yine reklam.
Hala mı sudan geçiriyorsunuz? Evet, okyanusta bir damlayız. Ama okyanuslar
Hı. Arkadaşlar sizlere de önceki videomu izlediyseniz özellikle Minecraft videosu çekeceğim demiştim. Ama Minecraft'ım silindi ve bir daha yüklenmiyor niyeyse. Yani Minecraft videoları çekemeyeceğim. Belki o ileride büyüyünce çekebilirim. Yani fark etmez. Büyüyünce çekeceğim sanırım.
Ama bu çok pis yandı. Ve bunun bu kadar yanmasını sağlayan şey ne, onu merak ettim. Bir füzecik. Evet, bu sanırım son kaza. Ha. Bak, senden iyi bir iniş bekliyorum. Sadece altına hasar geldi. Aa, hayır ya, bir füze daha sıktı. Kesin kuyruk gidecek ve iyi bir iniş yapamayacak. Oo, hayır hayır hayır, hala iyi bir iniş yapabilirsin. Hayır. Pervane koptu. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Başka videolar için lütfen kanala abone olmayı, bildirimi açmayı unutmuyoruz. Arkadaşlar, görüyorum ki kanalımıza abone olmuyorsunuz. Ben de o yüzden yani bir de o yüzden çok video gönderesim gelmiyor. Lütfen sizler de kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.